Aşamaları olan insanlarsınız.
Fırat Teknokent Teknoloji Transfer Ofisi tarafından TÜBİTAK bin beş yüz on iki Tekno Girişim Sermaye Desteği kapsamında yaratıcı, inovatif ve teknolojik projelere yönelik iki yüz bin lira destek sağlayarak girişimcilerin şirket kurmalarına olanak tanıyacak. İşte bu kapsamda programa katılacak olan ve katılmayı planlayan girişimci, mentor, değerlendirici ve kampüs liderlerine yönelik bilgilendirme toplantısı düzenlendi.
TÜBİTAK bin beş yüz on iki Tekno Girişim Sermayesi Destek Programı, e, bireysel genç girişimcilerin teknolojik ve yenilik odaklı iş fikirlerini, katma değer ve nitelikli istihdam yaratma potansiyeli yüksek teşebbüslere dönüştürmeleri için fikir aşamasından pazara kadar olan faaliyetleri desteklemeyi hedeflemektedir.
Mustafa Temizer Konferans Salonu'nda düzenlenen programa ilgi ise yoğun oldu. Fırat Teknokent Girişimcilik Merkezi uzmanı İlkay Salt'ın konuşmacı olarak katıldığı programda iklim değişikliği, çevre ve biyoçeşitlilik, temiz ve döngüsel ekonomi, temiz, erişilebilir ve güvenli enerji arzı, yeşil ve sürdürülebilir tarım, sürdürülebilir akıllı ulaşım, iklim değişikliği ve iklimlendirme konuları hakkında katılımcılara bilgi verildi.
Bu projeye kimler başvurabilir? Bu projeye lisans öğrencileri, ön lisans öğrencileri, mezun öğrenciler, akademisyenler başvurabiliyor. Projemiz neyi gerektiriyor? Ee, bir fikri olan, iş fikri olan girişimcilerimize belli desteklerle, aldıkları eğitimlerle hayata geçirmesini, proje yazmasını sağlıyor.
Sürdürülebilir, etkin ve yeşil bir ekonomiye geçişi destekleyecek dönüşümü sağlamak için "Sen de projenle BİGG Damla'ya gel" sloganıyla yola çıkılan programa üniversitelerin herhangi bir ön lisans, lisans ve yüksek lisans ve doktora programına kayıtlı veya mezun kişiler başvurabilecek.